Dedik ki tarikattan gidenin şeriatı da kalmıyor derken burada tabii ki çok hassas bir ince ayrıntı var. Bunu kaçırmamak lazım. Yani tarikattan vazgeçen dinden çıkıyor, şeriattan çıkıyor manası çıkarmamak lazım orada. Tarikattan çıkan insan tutunduğu dalı bıraktı demektir. Çünkü şeriata da o dalla tutunuyordu, tarikatta da o dalla, o dalla kalabiliyordu. Şimdi düşünün bir ağacın, böyle büyük, ulu bir ağacın dalından tutunmuşuz. Alt taraf uçurum, sıkıntı. Tarikattan vazgeçenin, tarikatı bırakanın şeriatı da gidiyor, zayi oluyor derken onu kastettik. Tarikat dalını bıraktığın zaman, ellerini oradan açtığın zaman uçtun gittin. Aşağıda bir şeye tutunma şansın yok. Şeriat, meriat hepsini vurup, kırıp, ezip, yok edip iniyorsun aşağı. O yüzden tutunduğumuz dalın kıymetini bilmek lazım. Ben hep kendi nefsime öyle söylüyorum. Kıymetini bil ha diyorum. Tutunduğun dalın kıymetini bil. Her açıdan kıymet bilmek lazım. Yani gelip gitmek kıymet bilmek demek değil. Sadece geliyorum, gidiyorum, oturuyorum, işte zikrediyorum. Daha nasıl değil. Gönlüne koyacaksın. Gönlünden bağlanacaksın. Aşk ile bağlanacaksın. Muhabbetle bağlanacaksın. Tarikatına, yoluna. Laf olsun, söz olsun ya da gelip gidip kendini göstermek için değil. Allah'ın yolunda, Allah'a giden yolda, evet, tutunacak bir dal olarak görmek lazım tarikatı. O daldan elini bıraktığın zaman, evet, hiçbir şey kalmıyor. Hepsi sökülüp gidiyor. Bunun birçok örneklerine şahit olduk. O yüzden o örneklere şahit olan bir kardeşiniz olarak diyorum ki, sıdkı ihlasla gönülden Ya Rab, bizi o daldan koparma Ya Rab.
Amin.
O tutunduğumuz dalı elimizden alma Ya Rab.
Amin.
Bizi bize bırakma Ya Rab.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. Gününüz hayır olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.